Temizlik vlogum part 2. Her zamanki gibi bitmeyen ev işleri. Perdeleri 5 hafta önce yıkadım. Yine yıkıyorum. Bulaşık tableti falan kullanmıyorum. Weichspüler, Waschmittel tamam. Çamaşırlar vardı. Onları katladım. Cilt bakımı, saç bakımı, ev bakımı derken sarmam vardı. Onu hazırladım. Bugün sadece temizliğe vakit ayırdım. Yemek yapmadım. Ve iş arası acıktığım için bir tane mideye elma götürdüm. Oh mis gibi. Dolapların üstlerini falan süpürdüm. Kıyı köşe nere varsa dolapların arkalarını çektim. Oraları da süpürdüm. İyi ki bu süpürge var ya. Elimiz ayağımız temiz evi temizlemek. Bundan sonra sırada yukarı katın merdiveni. Kıyısını köşesini her yerini yine güzelce bir süpürdüm. Temizlik takıntısı evet ama toza da alerjim var. Hem kendisine hem de gerçekten alerji olarak. Sizler evinizi haftada kaç defa süpürüyorsunuz arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Bu arada nereyi buluyorsam oraları da iyice kazımışım süpürgeyle. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı beklerim arkadaşlar ve benden ne tür videolar beklersiniz onu da yoruma yazarsanız çok sevinirim. Duvarlara kadar o benim halılar, banyo halılarım, her yeri iyice süpürdüm. Ve bu perdeye geldi sıra. Yukarı katın girişine ben bunu kendim yaptım. Onların tozunu da bu şekilde aldım. Çıkaramam çünkü sabitlenmiş şekilde bunlar. Onları ben montaj ettim ve yukarıdaki süsleri de kendim yapıştırdım. Taşları. Güzel oldu bence. Oh, onların da tozu <laughs> alındı. Ve şimdi bu parçayı yıkayacağım tabii ki. Yeri süpürdüm. Oh, mis mis. Perdeleri astım. Bir şey dökülür diye tekrardan orayı süpürdüm. Bu kadar.